Herkese merhaba arkadaşlar, Üç Kız Kardeş yeni bölümünde neler olacak? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Türkan her şeye rağmen, olacaklardan korksa da kalbinin sesini dinler ve Somer'e döner. Diğer taraftan Rüçhan'ın uyanması Korman ailesi için bir sevince dönüşürken Türkan tarafında içinden çıkılmaz bir kabusa dönüşür. Somer annesine bu kötülüğü yapanın adım adım peşindedir. Türkan köşeye sıkışmış halde Kartal'la konuşur. Kartal'ın bu olay konusundaki tavrı nettir. Dönüş ise Serdar'dan geriye kalan kalp kırıklığıyla savaşırken, Uzay ona destek olur. Tedavisinin devam etmesi için elinden geleni yapar. Mustafa Kormanlar ve Derya'nın baskısı, aşağılanmalara dayanamayarak yeni bir karar alır. Somer Türkan'la yeniden bir araya gelmenin hayalini kurarken, Türkan'ın Rüçhan'a karşı her an korkuları daha da büyümektedir. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla içerik için takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.